Şu anda Mahura suyundayız. Memleketimizin şifalı suyu Mahura suyu 80'li yıllardan beri şanı Karadeniz bölgesine yayılmış. Bu suyun faydaları böbrek taşları, göz ağrıları, sindirim sistemi ve cilt hastalıkları için birebir. Evet, burada ücretsiz olarak içilebiliyor. Su doldurma önceliği personelindir de diye yazmış. Burayı çalıştıran firmanın kişi başı 10 litreden fazla su doldurmak yasaktır diyor. Şu anda doldurabiliyorsan varsa doldurabilirsiniz. Çünkü burada şu anda bizden başka kimse yok. Ama yazın burası turist kaynıyor. Yerli, yabancı. Yerli yabancı turist olduğu için burada aşırı bir sıra oluyor. Takriben bir saat sıra bekleyenler oluyor, 2 saat. Sıra alma yüzünden kavgalar oluyor vesaire. Müthiş bir sağlığa faydalı bir su. Çocukluğumuzdan beri biz buraya eskiden bidonla gelirdik. O yıllarda, 90'lı yıllarda fazla kuyruk olmuyordu. Babamla, rahmetli amcamla. Ama son yıllarda turizmin de canlanmasıyla buralar duyulunca bizim artık burada parayla alıyoruz. Bir poşet veriyorlar. Poşetin içinde 20 tane ne var? 60 lira. Bir poşeti. 4 poşet aldık şimdi. 240 lira. Evet. Ama böyle tabii akarken içmek çok güzel oluyor. Müthiş bir tadı var. Tabii biraz yağmur ve çizi olduğu için tadı kaçıyor böyle. Bir hafta 10 gün yağmur yağmayınca daha güzel tadı oluyor. Tabii Karadeniz'de 10 gün yağmur yağmaması bu aylarda mümkün değil. Su karıştığı zaman biraz tadı çok acı olmuyor. Böbrek taşlarına, göz ağrılarına, sindirim sistemi, cilt hastalıklarına iyi geliyor. Bunu yazılanlar için de benim bildiğim bir sindirim sistemi sorunum var. Evet, ona iyi geldiğini deneyeceğiz. Cilt hastalığı sorunumuz yok Allah'ın izniyle. Göz ağrılarında da sıkıntı yok. Bildiğimiz kadarıyla böbreklerimize sağlam ama belki içeriden olabilir tabii. Kontrol ettirmedik. Oo, müthiş bir tadı var. Evet, bidon getirseydik burada doldururduk. Böyle olacağını bilseydim bidon getirirdik. Evet, takriben bir 6-7 bardak içtim. İçtikçe de adam içesi geliyor. Aç karnına da güzel gidiyor.
Evet, son bardağımızı içelim yeter. Anam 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 anam. Evet, mahura suyu bu bölgede yaşayan insanlar bilirler. Trabzon insanları, Araklı Sürmenen insanları bilirler. Yazın burası müthiş kalabalık oluyor. Şöyle bir göstereyim. Buralarda küçük bir deresi var. Böyle buradan aşağı. Bu su tabi dağlardan geliyor, şöyle yukarılardan. Dereyle alakası yok. Bu derenin hemen yukarısında da gördüğünüz öyle küçük ileride bir yer var. Orası da hemen şu gördüğünüz yer. Mescit, namaz kılma yeri. Buralar şimdi boya bakım badana yapılıyor. 10-15 gün sonra sezon açılır. Bir ay sonra. Buralarda mangal yapılıyor. Oturma yerleri. Burada oturup mangal yiyor. Rahmetli İhsan amcayla çok gelirdik her sene. Bir defa iki defa gelirdik buraya. Mangal yapar yerdik. Evet, şöyle gördüğünüz gibi Mahura suyu ilerisi, mescit daha ilerisi. İleride de mescidin az ilerisinde bir şelale gibi yer var. Hatta gelmişken oraya da bir gidelim.